Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sekiz yüz bin Robux aldık ve birazcık avatar yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bana almıştı babam.
Gel abi.
Şimdi Burak'ı alacağız. Ee, gördüğünüz gibi. Ya anne dur ya. Video. Dur. Şimdi ilk ilk e, şeyini yapalım.
Sen gelsene.
Hmm. Ya anne bekle ya.
Gel Burak gel.
Arkadaşlar annemiz çağırıyor. Birazdan gideriz.
Birazdan videoda bitireceğiz, zaten kısa sürer.
Ee, çok da kısa sürmez ama.
Evet.
Bakalım neler alalım neler.
Tamam. Burak ilk emote. Şuna tıkla, direkt al. Heh tamam al. İstediğim bir şey. Ben karışmıyorum. Bence old school al. Anne bekle. Yemeğimizi ye.
Alıyorum.
Al.
Alıyorum. Aldım. Bu yeter. Aldım. Aldım.
Evet arkadaşlar, Burak'ın güzel bir emote aldık. Şimdi anne baş yemeğin yok, biz aşure istemiyoruz. Video var ya, video bozma oğlum.
Şimdi fale bakalım.
Böyle biter.
Sos bakalım. Tosos'ta ne alabiliriz?
Evet.
Tosos'ta bir şey yok. Face.
Kötü bir haberim var. Telefonumu alacağım şimdi sizden.
Ya anne dur. Şimdi gel bakalım. yüz.
Bence yüz almayak ya.
Haydi lütfen. Güzel yüz.
Yüzler çok pahalı.
Güzel yüz seç. Bak öyle bir yüz seç ki çok iyi olsun. Ya abartma, beş Robux'luk da yeter.
Hey. Ne beş Robux'luk? beş Robux'luk yüz yok ki abi.
Var. Aha, dur bir dakika.
Nerede?
Ee, skin diyelim.
Hmm.
Aa, dur. Hayır, saç. En önemli. Senin için.
Bence saç iyi ya.
Bak Burak ya. Bak beni kırıyorsun ha. Beni kırıyorsun şu an. Rahat ol sen. İstediğin bir şey sıfır Robux lan. Biz fakir miyiz oğlum? Ee, abartmayak. yüz. Zaten en fazla yüz. En az. Yani Robux'luk olarak. Şimdi istediğini al. Ne alacaksın? Sana bıraktım saçı. Hadi bak.
Ben şunu alayım mı?
Al.
Alıyorum. Alıyorum.
Al.
Gelsin, aldım. Ve aldım. Şimdi şu gözlüğü çıkartalım. Bunu
Evet, doğru düzgün bir gözlük takalım Burak, değil mi?
gözlük ne? Ne?
Aha, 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 on, on Robux istedin. Aha, aha buradan seç.
Hı. Burada alacağımız bir şey yok ya.
Ne çıktı? Tamam. Hadi seç. Kolye seçmeye gerek yok. Gereksiz ya.
Yok.
Shoulder.
Söyle.
Arkaya, arkana bir şey al. Evet. Aha. Burak direkt bunu yapıştırdı.
Ver bunu bana.
Benim saçım.
Saç saç.
Saçımı ver bana.
Tamam. Bekle dur. Emojilerini de çabuk tıkladın. Şuna bak mı sana?
Yok yok. Gerek yok.
Tamam. Ee, animasyona tıkladık. Body. Şimdi. Body'nin çok özel bir şeyi. Haydi yüz. Seç bakalım. Ben dur dediğimde duracağım. Hangisi?
Ha şunu alalım mı?
Al.
Şunu. Alıyorum.
Al.
Al. Şu gözlüğü nereden çıkaracağız?
Tamam.
Ben bu aralar çok karışık ya, bilmiyorum.
Tamam. Şimdi hmm, aksesuar. Gö- doğru düzgün bir gözlük tak yani. Değil mi?
Evet.
E hadi. Tamam. Bunu Haydi bakalım.
Bence gözlüğümüz olmasın ya.
Güzel olsun ya haydi.
Gözlük yok ki.
Bunda kafalık işte bu head. İstersen gözlük olmasın. Evet.
Benim kanat kanadım olmaz.
Bunu mu alıyorsun lan?
Lan bu ne? Ben, ben de kanat sandım.
Bunu al bence. Al bence.
Yok, ben kanat alacaktım. Ama kanat yok.
Tamam, kanat da alırsın. Sana saldım. Arkadaşlar şu an Burak'a saldım.
Arkadaşlar bunu alalım bak şimdi. Alalım mı?
Dört alıyor mu?
<laughs> Yok. Ne olacak?
Cidden mi lan? Al lan.
Yok. Ne diyor lan?
Tamam haydi al. Doğru düzgün bir şey alacaksın inşallah.
Alacağımız bir şey yok ya burada.
Ya al ya haydi. Bir şey almadan çıkarsam var ya güzel.
Ya bir şey yok. Adu.
Bunu mu?
He.
Tamam. Arkadaşlar bu arada bir video daha gelecek. Buna versus atacağız. Kaybeden her şeyi biber yiyecek.
Abi. Şimdi biz saçlarımızı ve eşyalarımızı takalım.
Şimdi dur. Dur. Tak ilk bunları. Sonra
Tak gitsin.
evet.
Elim ayağım titriyor. Bunu da
Birazdan kıyafet de alırız. Shoulder. Vay be vay be.
saç, saç. Saçı al bakayım. Gözlüğü çıkart.
Gözde de çıkartacağız. Bir dakika. Şimdi Toros'ta e, onu istiyor musun? Hani şöyle kalın benim vücudum var ya. Onu istiyor musun?
Yok.
Tamam.
Yok. O ne ya?
Tamam tamam. Ee, şimdi ne yapacağız? Aksesuardan. Aa. Bayağı güzel oldu ha Burak. Şşş.
Ne oldu? Şu arkamdakini çıkart ya.
Tamam çıkartacağız. Anam dur. Front. Açıktaydı. Front. Bir şeyi çıkart.
Ben şunu çıkart.
Tamam.
Facedeki gözlüğü çıkar. Tamam.
Bunun yerine şeyi tak ya.
Bunu mu?
He.
Alıyor mu lan?
Alıyorum.
Ama e, şeyi takamazsın. Aa doğru lan. Alıyorum.
Al.
Bir daha gösterme bunu.
Al gitsin. Artık bunu da şeyde alacağız. Ee, oyunda alacağız.
Ama kıyafet de seç. on Robux alt tarafı ya bir kıyafet. Yani ikisi birden on Robux. Haydi. Haydi arkadaşlar, Burak eğer kıyafet almasa bir videoya sıfır like gelsin.
Tamam, bir tane kıyafet. Hayır. Erkek kıyafet nerede? Yok ama. beş Robux'luk olsun.
Tamam, beş Robux'luk olacak.
Lan beş Robux.
Tamam beş. Ya işte haydi. Al.
Hmm. Güzel bir şey yok mu? En sevdiğim tişört.
Bunu ya Allah Allah. Hepsi varken bunu alıyor. Tı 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 tı. Neyse altı da al.
Altta alalım bir tane, sonra bitsin. Öbüründe başka videoda alacağız.
Tamam. Ne al bakalım işte. Sen dur deyince duracağım.
Uy, bir Robux alalım.
Alma. O, o değil. Hı.
Aa, bunu alalım mı?
Al.
Alalım. Al. Al.
Bu şeyi sana emrediyorum.
Al.
Şimdi.
Götümüze de. Götümüze.
Yani hala dört yüz otuz bir Robux'u var.
Bunu tak. Başka bir şey daha vardı. Ne vardı?
Ne?
Başka bir şey.
Aa dur, şu çıkmış.
Heh, bu. Şimdi avatarımız bitti.
Evet arkadaşlar, bu videoyu sevdiyseniz ve son kez bedava bir şey.
Şimdi
Ha, ama de dur.
hatta başka video çekmeyelim. Şimdi
Bekle, başka video çekeriz. Bekle biraz. Evet. Robux'u alıyorum Burak.
ne?
Adı adı ne olsun?
Ee, adı P O G S olsun.
Pro Y S. Hazır mısın?
Al. Şimdi biz neyi aldık?
Özel bir oda. Yani iki kişilik. İstediğin kişiyi alabilirsin.
Seni alacağım. O da alalım, öbürünü de başka videoda alacağız.
Evet, evet. Buranın özel odası.
Uy, ama be, benim şeyim çok güzel oldu lan.
Evet, şimdi git oradan gir. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonu izlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay. Ben bunu oynayacağım.
You.